Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca ayrılamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz?
Ne yaptın sen ya?
Bile bile üstüme gelmene
E ne yapayım, baktım siz gelemiyorsunuz, konseri buraya getirdik.
Kesin iptal olmuştur.
ne gerek var?
Evet, onun da etkisi var tabii.
Neden dostça ve
Şaka ya.
Hadi be.
Siz gelmeyince gerçekten vallahi ya içime sinmedi, burada yapalım dedim konseri.
insanca ayrılamıyoruz ki biz?
Kırmadılar beni.
Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var.
Ne güzel ya. Burada böyle hepimiz birlikteyiz. Konserdeyiz.
Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinir.